Milli takımımızın başarılı oyuncusu Hande Baladin yanımızda. Öncelikle birçok kulvarda bu sene performans göstereceksiniz. Genel bir sezon değerlendirmesi alabilir miyim?
Takıma tekrar milli takımdan döndüğümüz için çok mutluyuz şu anda. Dediğiniz gibi uzun bir sezon olacak. 4 kupada mücadele vereceğiz. Elimizden gelenin en iyisini yapmak istiyoruz. Tabii ki de tekrar Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Hak ettiğimiz yerde olduğumuzu düşünüyorum takım olarak. Çıktığımız her maçta bu sezon boyunca iyi bir voleybol sergilemek istiyoruz. İyi bir takım voleybol sergilemek istiyoruz. Takıma yeni katılan oyuncularımız var. Ama bir enerjilerimiz birbirine çok yakın. Çabuk birbirimize adapte olacağımızı düşünüyorum ve bu arkadaşlığın da, takım arkadaşlığının da sahaya en kısa zamanda güzel bir şekilde yansıyacağını düşünüyorum.
Senin de söylediğin gibi birçok kişi katıldı takıma. Özellikle bize gerçekten çok güç katacak ve bizi yeri gelecek ipten alacak dediğin bir üst seviye oyuncu olarak gördüğün bir oyuncu var mı?
Tiana burada tabii ki de dünya şampiyonu ve MVP. <laughs> Onun bu zamana kadar takıma yaptıkları çok önemliydi. Bu sene de Tiana gibi tabii ki Maya da var ve diğer oyuncularımız da var ama bu sene artık uzun süredir alamadığımız kupayı buraya evimize getirmek istiyoruz. Hep beraber güzel bir yardımlaşmayla bu sezonu en iyi şekilde tamamlamak istiyoruz.
Eczacıbaşı Dynamite'le birlikte eminim ki başarılı bir şekilde performans göstereceksin. Peki kariyerinle ilgili daha ilerisi için bir hedefin yurt dışında ya da işte milli takımda neler bekliyorsun önümüzdeki yıllar içerisinde?
Şu anda tabii ki erken bunları konuşmak için ama şu anda Eczacıbaşı'ndayım. Burada olduğum sürece de elimden gelenin en iyisini yapacağım. Çünkü Eczacıbaşı altyapısından yetişen bir oyuncuyum. İlerisi için konuşmak pek doğru olacağını düşünmüyorum şu an.